Borsada yönün çok belli olmadığı, yükseliyormuş gibi yapıp düştüğü, düşüyormuş gibi yapıp yükseldiği dönemlerde ne alıp ne satacağız? İşte bu sorunun yanıtını istiyorsan videodan ayrılma. Birazdan bu tip durumlarda nasıl bir strateji uygulanabilir ona bakacağız. Ve Migros hissesinde yarın için bir fırsat görüyorum arkadaşlar. Evet, Migros'ta şu anda 409.5 seviyesindeki Fibonacci desteğine geldiğimizi görüyoruz. Buradan desteğini almış arkadaşlar. Son mum yükselişle kapatmış ve aynı zamanda View Trend indikatörümüz aşırı satım bölgelerinden ala dönmüş vaziyette. Bir yandan da VIX Fix indikatörümüzün şu yeşil mumlarla dip çalışması başlattığını ve bu dip çalışmasının gri mumlara döndüğünde tamamlanacağını görüyoruz. Ve aynı zamanda şurada kesik çizgilerle gördüğünüz şöyle kanal gibi gözüken bir indikatörümüz var. Bu indikatörde dip seviyelere geldiğinde ve tekrar bu kanalın içerisine girdiğinde buralardan yükselişin gelmesini bekleriz. Üst seviyelere geldiğinde ve oralardan dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirdiğinde de düşüşün devam etmesini bekleriz. Mesela şuralarda gördüğünüz gibi diplere yaklaştığında buralardan desteğini alıp üstlere kadar çıkıyor. Üstlerde bakın fitil fitil bırakıp tekrardan yönünü aşağı çeviriyor. Burada da aynı şekilde buradan desteğini alıp kanalın üst noktasına kadar çıktığını, sonra tekrardan aşağı döndüğünü görüyorsunuz. Migros'ta da şu anda böyle bir durum var. Şu kesik çizgilerin dışına çıktığını görüyoruz ve son kapanış mumu itibariyle View Trend indikatörünün ala döndüğünü görüyoruz. Aynı zamanda da 409.5 veya 410 diyebiliriz. Bu seviyede de Fibonacci desteğimizin olduğunu görüyoruz. Yarın buradan bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. En azından şu 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması olan 430 seviyesine kadar bile bir yükseliş gelmiş olsa, şöyle baktığımızda %3, %3.10 gibi yükselişler görebiliriz. Burayı da aşmasını bekleyebiliriz. Burayı aşarsa eğer 440 seviyelerine doğru yükselişler gelebilir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 440 seviyesine doğru da giderse %5,5'luk yükselişler gelebilir. Böyle dönemlerde borsanın yönünün tam belli olmadığı, bir yukarı bir aşağı gittiği, yukarı gidiyormuş gibi yapıp aşağı döndüğü dönemlerde ya da düşüş yaşıyormuş gibi yapıp yukarı döndüğü dönemlerde uygulayabileceğiniz güzel bir stratejidir arkadaşlar. Bakalım yarın Migros'ta beklediğimiz yükseliş gelecek mi? Bakın bir yandan da haftalık grafiğimizde Kaufman hareketli ortalamamız 410.15 seviyesinde. Migros'un buraya kadar da gevşediğini görüyoruz. Buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirirse önümüzdeki dönemde güzel yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Tabii peki burada diyelim ki yarın açılışta pozisyona girdik. Ne zaman satacağız? Arkadaşlar dirençle karşılaşıp geri döndüğü noktada satmakta fayda var. Mesela diyelim ki buradan yükselişle devam ediyor. Yeşil mumlar geliyor ve kırmızı mum geldiğinde kırmızı mum bir öndeki yeşil mumu yutuyorsa, yani o mumdan daha uzun bir seviyedeyse O zaman satıp stop olmakta fayda var. Yutan mum nedir dediğinizde şöyle göstereyim size arkadaşlar. Mesela şurada yükseliş gelirken şu 1, 2, 3, 3. yeşil mumdan sonra kırmızı mumun öndeki yeşil mumdan daha uzun olduğunu görüyorsunuz. Yani düşüş mumunun. Burada bu önündeki mumu yutmuş arkadaşlar. Ondan sonra da düşüş geldiğini görüyorsunuz. Yarın da burada bir pozisyon açmayı düşünen arkadaşlar için tavsiyem, yutan mum geldiğinde stop olup çıkın arkadaşlar. Veya hiç yükseliş gelmeyip düşüş devam ediyorsa 410 seviyesini stop seviyesi olarak belirleyebilirsiniz. Şöyle baktığımızda açılış seviyesinde, yani şu an kapanış seviyesinde bir açılış gelirse ilk stop seviyemize kadar %1.72'lik bir mesafe var. Fakat yükseliş gelirse en azından %3'lük bir kazancımız olacak. Bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.